Efendim mutfaktayız. Topkapı Sarayı'nın Matbaa Amiresinde helvahane bölümündeyiz. Helvahane bölümü benim en sevdiğim yerlerden biri burasıdır. Hatta burayı böyle sık sık siz takipçilerimle paylaşıyorum. Neden? Özendirmek için. Lütfen hayatımızdan şu kolayı, fantayı, yabancıların hayatımıza soktuğu unsurları çıkaralım. Bir kere faydası yok, safi zarar ve bir de bizden çalınma. Bugün Diyarbakır'ın her köşe başında meyan kökü şerbeti satılıyor. Meyan kökü şerbetine kola, adam almış onu formalize etmiş, içine bir gaz sıkmış. Hepimizin çoluğunu çocuğunu müptela etmiş. Halbuki biz dünyada tatlı içecek denilince bunun bir numarasıydık. Bir numarası bizdik. Bakın şu an Haziran ayındayız. Ve biz Mayıs boyunca evde eşimle gül şerbeti yaptık. Bunları niye burada anlatıyorum? Bunlar Osmanlı meşhur şerbettanları. Yani sofralarınıza misafir aldığınız zaman baş köşeye bunu koyuyordunuz ve bunlar burada ikram ediliyordu. Mayıs boyunca gül şerbeti yaparız. Mayıs. Bir yol verelim şöyle kenardan. Haziran ayı geldiği zaman